Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Memleketten uzakta yaşayan Türklerin sayısı yeni nesiller ve göçle birlikte artıyor. Peki en fazla Türk'ün yaşadığı beş ülke neresi? Memleketini bırakarak gurbete çıkan ve yaşamını burada devam eden vatandaşlarımızın sayısı hem yeni nesiller hem de yeni göçlerle artıyor. Son istatistik bilgiler en fazla Türk'ün Avrupa'da yaşadığını gösteriyor. Türkiye Dışişleri Bakanlığı'ndan alınan bilgilere göre altı buçuk milyonu Batı Avrupa'da olmak üzere yedi buçuk milyon Türk vatandaşı yurt dışında yaşıyor. İşte en fazla Türk vatandaşının yaşadığı beş ülke. beş. Amerika Birleşik Devletleri. Listenin beşinci sırasında Amerika Birleşik Devletleri bulunuyor. Amerika'nın birçok eyaletinde yaşamını sürdüren Türk vatandaşlarının sayısı üç yüz bin kişi olarak açıklandı. dört. İngiltere. Türklerin en yoğun olarak ikamet ettiği ülkeler arasında dördüncü sırada İngiltere var. dört yüz bin Türk vatandaşının yaşadığı İngiltere, Türkler için hem iş hem de eğitim açısından oldukça önemli bir ülke konumunda. üç. Hollanda. Üçüncü sırada ise beş yüz bin Türk'ün yaşadığı Hollanda geliyor. altmış yıl önce bu ülkeye gelmeye başlayan Türkler toplum içerisinde oldukça aktif roller üstleniyor. iki. Fransa. Türklerin en yoğun olduğu ülkeler sıralamasında Fransa ikinci sırada geliyor. Ülkede yedi yüz bin civarında Türk yaşadığı belirtiliyor. Fransa'daki Türkler daha çok iş dünyasında ve kültürel faaliyetlerde kendinden söz ettiriyor.
bir. Almanya. Türklerin en yoğun olarak ikamet ettiği ülkelerin başında Almanya geliyor. Ülkede yaklaşık dört milyon Türk vatandaşı bulunuyor. Avrupa'ya göçün ilk yıllarından bu yana en fazla gelinen ülkelerden biri olan Almanya'daki Türkler, ülke ekonomisine de büyük katkı sağlıyor. En çok Türk'ün göç ettiği ilk on sıralamasında diğer ülkeler ve bu ülkelerde yaşayan Türk nüfusu ise şu şekilde sıralanıyor. altıncı sırada Avusturya var. Avusturya'da yaşayan Türk sayısı iki yüz elli bin. yedinci sıradaki Belçika'da yaşayan Türk sayısı ise iki yüz kırk bin. yüz elli bin Türk vatandaşının yaşadığı Avustralya sekizinci sırada. yüz otuz bin Türk vatandaşının yaşadığı İsviçre dokuzuncu sırada. yetmiş beş bin Türk vatandaşının yaşadığı Danimarka ise onuncu sırada. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.